Nasıl edit yapıyorum. İzleyin. Bu arada çalmıyor. Evet, şimdi buradan edit arayacağız. Reklam girdi bu arada. Editlere bir bakalım. Evet, böyle bir edit. Ama yapacağımız edit bu değil. Ben size arayacağım, şimdi göstereceğim. Göstereceğim. Evet, yapacağımız edit bu.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Ne sınavı?
Tabii ki şablon koyacağım.
Hocam Allah'tan başka kimsenin sınavına girmem ben.
Alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor.
Kendim yaptım bu arada.
Bilmediğim yerden geldi ya. Oğlum burada 2 artı 2 diyor lan, kaç ediyor? Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı?
Vallahi kendim yaptım.
Cevap 5. Çok doğru. 5 yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti diyor. Türkiye. Ankara mıydı lan? Ankara'sı lan. Türkiye. Dünyada kaç tane ülke var? 31. 31 lan. Türkiye.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Vallahi.
Ne sınavı? Hocam Allah'tan başka kimsenin
Buldum. Hemen Google'dan. Evet. Arda Güler koyacağız şimdi. Arda Güler'i koymadan önce videoyu like atıp abone olursanız sevinirim. Kaydedeceğimiz resim bu. İkincisi bu abimiz Kerem Aktürkoğlu. Görseller diyelim. Evet, tabii ki de Fenerbahçeli olduğum için Galatasaray resmi koyacağım. Türkiye yazalım şuraya. Evet. Dur, hangi resmi çizsek? Şunu çizelim. Tamam. Dur, yanlış yaptık. Evet. Resmi indirdik. Şimdi ise Hakan Çalhanoğlu burada. Görseller. Yine Türkiye Trollface. Onu da izleyebilirsiniz. Türkiye Trollface shortum var. Evet, hocamız Gürcistan'ın kalecisi olacak. Şimdi yüklensin. Evet, geldik CapCut'a. Herkes CapCut'tan yaptığı için. Yani çalmayan diyorlar ama. Onlar yalan, bakmayın. Siz beni takip edin.
Atar gibi kitap atıyor. Bilmediğim
Evet. Resimleri kaydettik. Bu Bir dakika. Ha, bir dakika. Evet. Mesela şunu şöyle yapalım. Denemelik yapıyorum bu arada şu an hemen.
Çocuklar bugün sınav olacağız.
Evet, doğru oldu.
Ne sınavı? Hocam Allah'tan ben.
Tabii ki de oldu.
Alın çocuklar sınav.
Google amcaya tekrar girdik. Pardon, Google amca bize girdi. Evet, Gürcistan kardeşi yerine Mert Günay yapacağız. Şu görsel güzel. Resmindiriyoruz. Yokuş alan kalktı.
Sınavına girmem ben.
Evet, editimiz hazır.
Alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor. Bilmediğim yerden geldi ya. Oğlum burada 2 artı 2 diyor lan, kaç ediyor? Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı? Cevap 5. Çok doğru. 5 yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti diyor. Türkiye. Ankara mıydı lan? Ankara'sı lan. Türkiye. Dünyada kaç tane ülke var? 31. 31 lan. Türkiye. Ananın senin sınavına girmem
Çocuklar bugün
Bu kadar.
ben.
alın çocuklar, sınav süreniz başladı.
Editi yayınlayacağım.
Bu ne böyle köpeğin önüne ekmek atar gibi kitap atıyor.
Editi yapacağım.
Bilmediğim yerden geldi ya. Oğlum burada 2 artı 2 diyor lan, kaç ediyor?
Short'umuzu yapacağım.
Oğlum cidden orada mı tıkandın gerizekalı?
İzlersiniz arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Cevap 5. Çok doğru. 5 yazdım. Oğlum Amerika'nın başkenti diyor.
Ve short'uma like atmayı unutmayın.
Türkiye. Ankara mıydı lan?
Bu arada Murat Edit Discord sunucusuna gelin. Kesinlikle gelin. Gruba üye toplamaya çalışıyorum. Lütfen gelin. Murat Edit Discord.